Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Beşir'le birlikte sizleri karşılayalım istedik. Robot süpürgeyle bir videomu kapatıp yine robot süpürgemle açmak istedim. Çünkü ben şöyle evi klasik Türk kızıyım arkadaşlar. Evi ben yine böyle normal süpürgeyle süpürdüm, kabasını aldım. Şimdi bir şey yeni olunca böyle sürekli çalıştırasınız geliyor ya, ben o günlerden birindeyim. Dün gece aslında biz Samet'le evi temizlettirdik ama şöyle oldu. Hani çok yeni olduğu için işte bir şarjı bitti, yerine gitti. Ondan sonra tekrar mutfağı tanımlattırdık derken yarım yamalak bir temizlik gibi oldu. Ben de dedim ki böyle gündüz gözüyle şöyle evimi güzelce derleyip topladım, pakladım, temizledim. Normal büyük süpürgeyle süpürdüm koltukların üzerlerini. İşte masaların üzerini falan da alıyorum ben o küçük ucuyla. Sonra şu Fransız balkonları da alıyorum. Onları da hallettim. Ama dedim ki bir Beşirciğim sen de şöyle bugün adam akıllı bir temizlik yap. Şarjımız da fullenmiş, %100 olmuş. Latte Bey Beşir'i rahat bırakırsa <laughs> güzel bir temizlik yapacağız. Ve bugün enerjik olmamın sebebi bakın hava kapalı. Az önce yağmur çiledi. Ben de bayağı mutluyum. Sonra bakın şöyle her yeri derleyip topladım dedim ya size. Şu halı kaymıştı, aşırı sinirlerimi bozuyordu. Şuranın böyle bu eve göre olmadığı için bakın bu şekilde üstüne çıktığı için biraz burası sıkıntı. Buranın halılarını belki sonra değiştiririm. Şu latte'nin tuvaletini çektim. Onu güzelce yaptım. Bir de aslında büyük süpürgeyi açmamın sebebi latte şunları keşfetti. En büyük korkum bunları keşfetmesiydi. Şunlara bayılıyor. Koparmayı çok seviyor arkadaşlar. Şöyle şunlara ulaşabilse onları da alır. Bunları gelmiş, ısırmış, bir güzel koparmış. Ben de ekmek almaya gitmiştim. Kahvaltı yapıyordum. Mutfaktaydım. O sırada kaşla göz arasında şu halının altına doldurmuş hepsini. Çok seviyor halının altına bir şeyler koymayı. O yüzden dedim büyük süpürgeyle açtım. Bir de şöyle bir sıkıntımız var. Şu halı biliyorsunuz ki bir önceki videoda da hep kayıyordu. Ben de şuralara altlarına bant yapıştırdım. Şu kenar kısımlarına bant yapıştırdım. Şimdi öyle bir gözlemleyeceğiz bakalım. Bir de balkonu da süpürdüm. Çamaşır da attım. Çamaşırlarım da 20 dakikası kalmış. Hadi o zaman bakalım. Şimdi ben bunun var ya başında bekler dururum arkadaşlar. Yeni bir şey alınca hep böyle insan merak ediyor. Peluşu da kaldırdım buradan. Çünkü peluşa takılıyor. O yüzden peluşu çıkarıyorum. Paspas da yaptığı için çalışıyor orada bakın. Burada da dün akşam aspet vardı. Aspeti de kaldırdım buradan. Çamaşırlarımı toparladım. Bakalım şimdi detaylı bir temizlik yapsın şöyle. Hani ben de kendi kafama göre bir bakayım istedim. Açtım uygulamadan ve baş başayız bugün. Hadi bakalım.
Temizlik tamamlandı arkadaşlar. Şimdi şarj istasyonuna geri dönüyor. Şu özellikle evim mis gibi oldu bu arada. Her yer temizlendi yani. Harika bir sistem. Gerçekten çok güzel. Çok geç kaldığım için çok üzgünüm. Dediğim gibi ben latte'den önce çok düşünmüyordum ama latte'den <laughs> sonra daha çok düşünmeye de başlamıştım süpürgeyi. Şunu söylemek istiyordum. Zaten birazdan göreceksiniz. Şu toz torbası oluşu çok iyi. Yani öyle bir güçlü çekiyor ki toz torbasını. Bu arada ben holdeyken fark ettim. Yani mutfağa paspas yapmamış. İçini açtım şuradan. Duraklattım sistemi. Birazcık su ekledim ve sonradan paspas yapmaya devam etti. Yani çok güzel. Beğendim. Şimdi toz torbasına alışını da göreceksiniz. Latte o an çok korkuyor <laughs> yalnız.
Otomatik toz toplama işlemini başlat.
<laughs> Latte. Arkadaşın gitti Latte.
Şarj etmeye başla.
Evet, gayet güzel, başarılı bir temizlik oldu. Her yer mislendi Latte'cim. Şimdi arkadaşlar tam süpürge işini bitirdim. Ay çok yoruldum anne. Beşir yaptı ya.
Beşir valla.
<laughs> Güzel değil mi?
<laughs> Çok güzel, beğendim.
Anneme de gösterdim. Az önce annem geldi.
Evet.
Bakın ne yapmış. Allah'ım bayıldım anne ya. El açması börek.
Ha, güzel oldu. Çoktandır yapmamıştım.
Sağ olsun. Sırf bunu getireceğim diye yağmur da geldi.
Evet.
Bugün de yağmur başladı. Çok mutluyum.
Vallahi bereket bugün. Bereket.
Bereketli anne, eline sağlık. Bu ne?
Afiyet olsun annem. Vallahi güzel oldu. Ben de beğendim.
Bir gün diyorum ki anneme bana da açalım. Çok lezzetli olmuş ya.
Açalım açalım annem. Çok güzel oldu vallahi. Ben de çok beğenmesem ha derim bu sefer güzel olmadı.
Yoğurt kabından çıkan en güzel şey olabilir. <laughs>
E yok, kaplarım sende kalmış.
Evet, kaplar da bende kalmış hep. Şimdi annemle kahve içmeye geldi.
Aynen.
Annem de kahve yapacağım. Dedim şunun tadına bir bakayım da.
Hı hı.
Öldüm öldüm lezzetinden, çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun. Bir de ertesi güne daha da güzel oluyor annem durunca.
Eline koluna sağlık. Bayıldım. Bugün işte ikinci gün değil mi? Bu dinlenmiş ya.
Tabii tabii, dün yaptım. Çok güzel oldu.
Bir de ne var içinde anne? Bunun ıspanak dışında.
Ispanak, lor, pazı. Sonra soğan var, bir tane kocaman soğan var.
Oo. Çok lezzetli olmuş ama ya.
Güzel. Ben de beğendim.
Tadı, tuzu, hamurunun inceliği, yani ben böyle yapamıyorum.
Hı hı.
Biraz sert oluyor benim tek başıma yaptığımda.
Evet.
Bir gün beraber de yapalım.
Yaparız.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Üstüne de bir tane yumurta kırdım.
Hı, şimdi şöyle.
En üstüne de bir tane yumurta o yağladım biraz.
He.
Onu da fırçayla.
Vallahi çok tutturmuşsun, tam olmuş yani tadı, öyle söyleyeyim.
Direkt fırın. Evet. Ama özene özene yaptım ya.
Belli.
Her zaman istemez öyle canım.
<laughs> Doğru.
<laughs> Ellerine sağlık canım annem.
Afiyet şeker olsun annem, ne olacak?
Arkadaşlar durduk şimdi annemle birlikte. Canım tatlı istiyor ama anne dedim ne istediğimi de bilmiyorum dedim. <laughs> Bu arada sucuklar da sabahtan kalanlar. Annem dedi ki irmik tatlısı yap bence dedi. Dedim ki sen yap. <laughs> Gitmeden önce kıstırdım annemi buraya.
Hemen sen yap dedi.
Vallahi.
Hemen vallahi bir bardak irmik koyuyorum ben.
Şimdi nasıl yapıyorsun anneciğim?
En azı bu.
Bence de yeter.
Yani normal. Güzelce kavuruyorum.
Tamam.
Sonra bir bardak su, bir bardak şeker, bir bardak su koyuyorum.
Tereyağımız var.
Üstüne döküyorum. Tamam, bu kadar.
Pek uzun mu oluyor kavurması yani?
E tabi gene kızaracak.
Değil mi?
Beyaz olmasın.
Ay sağ ol anneciğim ya. Vallahi tatlımı da annem hazırlıyor.
<laughs> Olsun, ne yapacaksın yani?
<laughs> Şimdi ben sana şeker çıkaracağım değil mi?
Hı hı.
Tamam. Son halini size gösteririz.
Evet.
Oo anne ne çabuk da yaptın bunları.
Öyle çabuk olur annem işte.
Yalnız ne oldu? Şekerim yokmuş benim. Ay biz şekeri bıraktık ya anne.
Vallahi.
Şekerim yokmuş. Gittim Sevil abladan aldım. Sağ olsun imdadıma da yetişti.
Evet.
Şöyle bir bardak şeker aldım. Ondan geldim. Sağ olsun vallahi. Hiç ben farkında bile değilim şekerimin olmadığını biliyor musun?
Ama ne yapacaksın anne? Acil zamanlarda öyle.
Acaba geçen gün hani en son ıslak kek yaptım da tam mı geldi o gün bana o şeker?
Olabilir, olabilir.
Bitti mi yani?
Bazen oluyor öyle.
Tek kılı kıtına mı geldi o gün? Onu hatırlamıyorum çok.
Hmm.
Neyse.
Şimdi onlara tarçın
<laughs> Şimdi şunlara şey atacağız değil mi? Tarçın. Ay çok lezzetli görünüyorlar.
güzel oluyor.
Helva uzun zamandır da yememiştim. Ve annem o kadar hızlı bir şekilde yaptı ki maşallah diyeyim yani.
Evet. Ben bugünlerde bazen hiç yapmıyorum vallahi.
Evet sen bugünlerde değil mi?
Bugünlerde çok pratik.
Aa, sen bir de bu arada şeyi anlatsana. Bugün belediyemizin yemeği varmış.
Aa, çok güzeldi.
İlk lokanta açılmış değil mi?
Aynen, açılışı yaptık.
Kent lokantası.
Hı hı.
Çiğli Belediyesi'nin. Annemler gittiler. Güzel miydi yemekler?
Çok güzeldi, gerçekten güzeldi.
Bugün ücretsiz miydi?
Bugün ücretsizdi. Sonraki günlerde 11'den 2.30'a kadar 75 lira olacakmış.
Hı hı.
2.30'a kadar açıkmış.
He, sanırım her şehirde var bu değil mi? Başka şehirlerde de var.
Var, bayağı yerde var. Aynen.
Bizim belediye başkanı da iyi yani.
Burada ikinci oldu bu. Bir tane şeyde var.
He.
Paşakule'nin orada var.
Aa doğru.
Hı hı.
Şey ne kadar olacakmış demiştin yemekler?
75 falan dediler.
Neler vardı mesela bugün yediklerinizde?
Mesela sulu yemek vardı. Etli, havuç, patates karışık.
Evet.
Pilav vardı. Çorba vardı.
Oo, çok iyi.
Mercimek.
Tam bir yemek.
Cacık vardı.
Mesela çarşıda çalışan bir insan olsa hani gidip orada işte güzel şekilde karnını doyurabilir.
Ekmekler çok güzeldi. Aa, çok güzel. Hem nasıl?
Ekmek sınırsız mı?
Tabii tabii. Hem uygun hem çok güzeldi.
Çok iyi.
Beğendik vallahi.
Vallahi süpermiş.
Aynen aynen.
Afiyet olsun size de.
Sağ olun.
<laughs> Evet.
<laughs> Bugün böyle.
Oy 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 anneme sevdirmek için geldi böyle arkadaşlar.
Ya.
İnanamadı annem.
Ayağını bir uzattı.
Bir anda üstüne çıktı değil mi senin?
Dedim ne bu böyle? <laughs>
Evet bak o sevdiği yapıyor.
Hmm.
Ay, <laughs> tüylere bak.
Anam anam anam. Hani boncuğun nerede?
Latte.
Hani boncuk?
Latte aşı olacakmışsın. Ay mayıştı uykusu var çok. Vallahi sen sev istiyor anne bak.
Uyuyor mu? Ya.
<laughs>
Aman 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 çok da gözleri de böyle kırpık.
Nasıl anneş torunun?
Çok sevimli maşallah. <laughs> Allah şuna bak.
Annemin kedisi, annemin torunun kedisi.
Tabii. Olsun. O da can.
Al kucağına. Alamıyorsun değil mi?
Şimdi ama rahatsız ederim. Şimdi balkonda korkarım bir de annem çıkar mı?
Ha, evet. Böyle şey değil mi? Böyle sevmeyi seviyorsun sen. Annem bunu çok uysal seviyor arkadaşlar.
Hmm. Tabii.
Ben deli gibi seviyorum değil mi anne?
Öyle. Ya, olmaz.
<laughs> Bak nasıl seviniyor görüyor musun?
Böyle yavaş yavaş. Değil mi?
<laughs> Pamucak.
Yattı. Ya pamucak o pamucak.
Pamucacık o. Oh.
Bak, bak.
Ay arkadaşlar ben yağmura tekrardan yine bayıldım. Annemi geçirdikten sonra şimdi Kipa'ya çıktık. Samet de yeni geldi sayılır. Şimdi Kipa'ya gidiyoruz, Migros'a. Oradan bir küçük alışveriş yapmam lazım. Eksiklerim var. Bu arada biz fanlı ısıtıcı almıştık ya, o da geliyormuş aşkım bugün. Kurye dağıtımda şu anda. İnşallah biz yokken gelmez.
Gelirse de şansını yap.
Gelirse şansımıza artık bilmiyorum ya Sevilay ablaya bırakırlar. Öyle. Çok güzel yağıyor.
Evet.
Güzel aslında bu kabuklu fıstıklar değil mi? Kilosu 70 liraymış.
Alayım bir tane.
Al aşkım, güzel, akşam oturduğumuz yerde yeriz balkonda.
Nasıl olsa şey var, robot süpürge var, <laughs> temizlersin.
<laughs> Evet ama ben balkonda yemeği hayal ettim.
Ama bu çokmuş ya. Çokmuş bu. Daha azını alayım ben.
Daha azını al. Ama bunlar bozulmaz, görmez ha, biliyor musun? Bak şu da güzel.
Ha, o az gibi. Ver.
Şu güzel.
Bu iyi.
Ha, tuzlu tuzlu. Ben bayılırım buna.
Ben de çok.
Normalde fıstık sevmem ben ama onu beğendim. Severim yani. Şimdi ne alacağız bakalım. Domates sosu da alacağım. Bunlar sos sandım da bunlar şeymiş, kapya biber.
Közde biber.
Közlenmiş biber. Almayalım değil mi öyle? Ne bileyim bazen bir canım istiyor.
Yok be. Yapılmıyor, görmüyor, gel.
<laughs> Yapılmıyor mu? <laughs> Şuradan bir kapipalpi alalım. İçeceğimiz hiç yok. Ne bir tane?
Nane.
Arkamdan konuştun, duydum. Dale.
Aa, şu bizim aldığımız kapıdan mıydı?
Ha, ondan da alalım.
Narenciye.
Bir de şöyle cips var. Cips de alalım. Şöyle Doritos ve Ruffles.
Kapı serin miydi aşkım ismi?
Ha, serin de aşkım. Çok güzeldi o ya.
Alayım mı almayayım mı?
Alalım alalım ya. Evde içecek hiç yok bir tanem.
Tam Palpi ile aynı ya, ondan diyorum başka şey alırız belki diye.
Kola falan da alırız. Ben aldım artık. <laughs> Şuradan bakayım neler varmış. Alacaklarım var buradan da. Evet, geçen gün tuzu boşalttım aşkım. Tuz alayım görmüşken şöyle 30 lira 95 kuruşmuş Migros'un tuzu.
Aşkım şey peki, tuzun kalitesi fark ediyor mu?
Hiç fark etmiyor bir tanem.
İyi aldım.
Ay ben aldım ben. Aa, o kadar kaldırdım o elimle bunu. <laughs> Bir tane şampuan da alacağım. Şampuanlar da indirimde. Bak şu kırıkmış mesela. Şöyle 99,95. Bir de duş jeli alacağım. Samet kendisine duş jeli aldı galiba. Farklı bir markanınkini aldı. Aksın mı aldın sen duş jeli aşkım?
Evet.
Çok güzel kokuyor ama. Ben ne alayım bakayım. Geçen sefer bu Simli'den almıştım.
Aa, bir de şu var.
Senin aldığından değil mi o?
Duş jellerinde hiç indirim yok ya. Löpetilere baksana aşkım. 224 lira.
Bu ne be? Keçi sütlü.
Üf güzelmiş. İşte ben bulamıyorum kendime duş jeli.
Şey lepeti.
Löpetiler çok pahalı baksana.
Çok pahalıymış be.
Ne var peki? Geçen Simli'den var mı?
Bu benimkinin aşkım erkek kadın versiyonu yok mu ya?
Aa, yok galiba. Bir dakika, Durular gene indirimde. Ben gene Duru alırım. Ondan ben memnun kaldım. Şu Gold'dan çok güzel. Ama aynısını almayayım ya. Farklı olsun istiyorum bu sefer de böyle. Bu sefer de şunu alırım. Aa bir dakika. Bunun fiyatı 319 lira.
Oo çok pahalanmış.
Sakura da indirimdeymiş. Lotuslu olan indirimde. Acaba şunlar ne kadarmış? Dur bakalım. Body scrub'lar pahalanmış arkadaşlar. Biz indirimdeyken almıştık. Şimdi şunlar falan indirimde. Hatta şu çok güzel. Eğer bunun fiyatıysa bir şuna bakayım bakalım. Kokusu güzelse bunu alırım. Serumum var ama aşkım. Bu nasıl bir serum böyle?
Saç serumu aşkım.
Şu saç serumu. Şöyle Pantene'in ürünlerine bakıyoruz arkadaşlar. İndirimde bunlar da çünkü. Koyamadım, size şöyle göstereyim. Bir şunu gördüm. Şu da durulanmayan saç bakım kremi duştan sonra. Bir de bunu araştıracağım şimdi. Bunu bir okuyacağım bakalım.
Bak aşkım onun bu çeşitleri de var.
Ha, uzun ve güçlü. Bu ne? Benim aldığım.
Durulanmayan kremmiş bunlar.
O da güzelmiş. Ama bunlar biraz daha pahalı.
O ne? Durulanmayan krem mi?
Bu da onarıcı ve koruyucu. Anında diyor onarıyor diyor.
Ne ama durulanacak mı?
Hayır şey bu ya. Duştan sonra gene durulanmayacak.
Ne? Ha, durulanmayan yazıyor.
Hı hı. Bu da mı öyle acaba?
Bunu da dene o zaman al.
Ben onu almak taraftarıyım. Bu biyotin varmış bunun içerisinde ama bunu bilemedim ne olduğunu.
O ne? Saç yenilenir diyor.
Bayağıdır böyle şeyler almıyorum.
Hmm.
Ha bu şeymiş aşkım, ıslak saça uygulanıyormuş bu da ama bu durulanıyormuş.
Bence bunu kullan.
Bence de ben onu alayım banyo sonrasında.
Hem bunun yerine de kullanabilirsin onu bazen.
Evet, hep argan yağlı serum kullanıyordum. Şunu kullanıyordum genelde. Yine bundan 2 tane var evde benim zaten. Bir de şimdi bunu deneyelim.
Alıyoruz bunu.
Alalım aşkım. Samet'i sadece buraya tuvalet kağıdı almak için getirmiştim halbuki.
Vallahi billahi.
Samet kıyma çektirirken ben de size şunları göstereyim istedim arkadaşlar. Çok güzel, bakar mısınız? Şimdi böyle kabak mevsimi ya. Daha ben de hiç almadım kabak ama artık bundan sonra almaya başlarım. Çok tatlılar ya, bakın. Şu küçükler falan. Bayılıyorum böyle bunlara. Görüntüsü de çok iyi yapmışlar böyle samanlı samanlı. Şuradan patates alayım. Samet orada beklerken kıyma çektirecek o. Ben de buradan birazcık patates, soğan alayım. Domates alacağım. Biraz sebze meyve bölümüne de alacaklarım vardı. Hemen şuradan seçeyim. Güzel gözüküyor patateslerde. 15 lira kilosu. Soğan da 17,90.
Bugün de tavuk yapacağım. Tavuğun yanına da böyle büyük büyük doğrarım. Elma dilim. Güzel olur.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Pardon arkadaşlar, size de böyle soğan attım gibi oldu. Tam da kameranın üzerine atmış gibi oldum. Ne yaptın aşkım? Aldın mı kıyma?
Yarım kilo aldım.
Ben de patatesle soğan aldım.
İyi. Tavuk var mı evde?
Tavuk da alacağız. Bugün son tavuğu yapıyorum. Alışveriş canavarı mı?
Ha.
Ne alalım tavuk? Aa, bu sefer güzel tavuklar gelmiş. Filetolar falan gelmiş bak.
Hangileri aşkım?
Şunlar güzel görünüyor Keskinoğlu'nun. Bir de yeşil var. Banvit. Şunlar var. Bunlar da indirimde galiba. 210 lira.
Lezita yok mu?
Lezita hiç gözüme gelmedi ya. Bakayım. Şunlar ne? Gedik. Gedik. Uuu, benim sevdiğim bu lahana Brüksel.
Onlar bence ama yıkanmış.
Ama var ya aşkım çok pahalı ya. Ben bunu çok severim arkadaşlar. Ama eskiden pazarda kimse yüzüne bakmazdı. Ben çok severdim. Şimdi de aşırı derecede pahalı. Samet diyor yıkanmış. Ne fark eder? Yine yıkayacağız zaten evde. Bayağı pahalı geldi bana da.
Tam yıkadın ama ondan pahalı.
He, olabilir. Samet şu markayı görünce rap yapmaya başladı. <laughs> Söyle bakayım.
Nerede, nerede, nerede?
Verdi, verdi, verdi. <coughs> Yudum da indirimde. Ama Verde daha ucuzmuş.
Ne?
<laughs> Acaba güzel mi? Pirina yağı ne demek aşkım?
Ne demek?
Pirina yağı yazıyor üstünde. Pirina.
Bana zeytinyağı değil bu o zaman.
Değil mi? Vallahi değil. Bak.
Niye ucuz canım işte pire ve az daha yanlış yağ alıyorduk ha.
Burada da ama pirina ne demek ki? Ben ilk defa görüyorum.
Dandiğin de dandiği.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Dandiğin de dandiği.
Aa, zeytinyağı burada bak Verde'nin aşkım. Natürel sızma 226 lira aynen.
Bak o 226 gördün mü?
Bizim kristal ne olmuş böyle? 439. Uf. Vallahi fiyatlar kötü. Yani <laughs> çok yüksek.
Fiyatlar iç karartıcı.
İç karartıcı. <laughs> Ne alacağız biz şimdi? Şunu alalım bari, yudum. Egem'den.
O da olabilir.
Başka? Zaten en uygunu o.
Natürel sızma alalım aşkoş.
Hiç şöyle şudur dediğim zeytinyağı yok şu an.
Evet yok. Bu var yani tek. Bunu mu seçtin aşkım?
Akdeniz lezzetleri yazınca bunu seçtim.
Güzel, bir de bak ne yazıyor üzerinde. Hiçbirinde böyle açıklama yazmıyor. Bunu sevdim. Hamur işi, makarna ve sebze yemekleri için. Zaten biz de onun için kullanıyoruz.
Ne natürel sızma zaten ya.
Zızma.
Aa.
<laughs> Fiyatları görünce ne oldu? Zızma mı oldu? Bir kilo da şey yazmışım aşkı o. Şu inceciği çok beğendim. Zayıf yağı.
Fındık yağı.
Fındık yağı. O çotanak. <laughs> Bir şey kırıldı.
Ah, patlattın.
Bir kilo da ayçiçek yağı alacağım.
Bir rahat durmadın, kırdın.
1 litre yani. Şurada Migros'unkiler var. İndirimdeyiz. Öyle alabiliriz. Üstte galiba aşkım. 64,5. Onu alalım. Ayçiçek yağı. Tamamdır. Nar ekşisi bakacağız. Nar ekşileri de burada mı acaba? Dur. Aa, Milka'nın sürülebilirlerinden ben ilk kez görüyorum. Kübra buna çok lezzetli demişti de şu an evde Nutella var. Sonra bir şans vereceğim ama sana Milka. Alışverişimizi bitirdik arkadaşlar ve şimdi size şurada bir tane uk beğendim ama şu <laughs> bir dakika çok ağır. Samet de bir bankaya kadar uğradı, para çekecekmiş. Ben de size şunu göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki bu sıralar Tiger aşkımı kimse sorgulamasın. Şunu beğendim bakın. Şöyle. Fiyatı da 890 TL'ymiş. Şöyle bir yakından da bakalım. Şu içi tüylü olan botlardan çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bayıldım. Biz marketten eve geldik arkadaşlar. Hemen gelir gelmez tavuklarımı, patateslerimi fırına attım. Önce çünkü yemeği hazırlayayım dedim. Sarımsak koydum, salça koydum, zeytinyağı. Birazcık salça ekledim. Sarımsaklı baharatlı tuz ekledim. Baharat ekledim. Ondan sonra ne ekledim başka? 3 diş sarımsak ekledim. Sanırım hepsi bu kadardı. 2 tane de patates koydum içerisine. Hemen fırına attım. Şimdi alelacele size aldıklarımı göstereyim. Çünkü bunlar da burada kalmasın. Bir an önce yerlerine yerleştiririm. Bazılarını gördünüz ama bazılarını görmediniz. Tuz aldım. Geçen vloglarda bitmişti tuzum biliyorsunuz. Dedim alayım. Yedekte durunca iyi oluyor. Her an aniden bitebiliyor. Fıstık. İlk alışverişimize fıstıkla başlamıştık biliyorsunuz. Sarı bezim var. Kaymaklı yoğurt. Ha, bu sefer tavuklarıma yoğurt koymadım. Normalde koyuyordum. Samet'e şöyle pudingli pasta yapacağım. Petibör bisküviyle puding aldım. Geçen aldığım pudingi beğenmemişti. O bademli gibiydi. Dedim ki sen kendin seç bak dedim. Acı olur dedim. Çirkin olur benden bulursun sonra dedim. Hatta şunda da çifte kavrulmuşlar indirimdeydi. Yok yok dedi sonra. Ben dedi çifte kavrulmuş istemiyorum. Sütlü istiyorum. O yüzden böyle aldım. Şöyle bir gün yaparım ya da yarın yapabilirim. Sütlü aldım çünkü.
O da güzel oluyor ya. Çocukluğumuzun pastası ama güzel oluyor. En tatlı bir pasta yani bence. Bir tane şöyle zeytinyağlı besel aldım. Bazen tereyağını çıkarmayı unutuyorum. Kahvaltılarda acil durumlar için güzel olur diye düşündüm. Bugün bant yapıştırmıştım ya halının altına arkadaşlar. Normal bant yine kalktı. Çok fazla randıman alamadım. Şunu da görmüşken Migros'ta alalım dedik. Halıya yapıştıracağım bunu. Mutfak halısı çünkü çok kayıyor benim. Özelliğini kaybetmiş artık. O yüzden oraya koyarım. Robot süpürgem var ya artık. <laughs> Takılmadan güzel güzel çalışsın. Samet diyor ki bugün diyor Beşir gibiyim diyor. Her yerde diyor geziyorum markette çünkü onu unutuyoruz. Liste yapmıştım. Hatta listede cebimde kocaman bir liste vardı. Listenin tabii ki dışına çıktım yine. Susun. Samet duşta duymasın bunları. Yani bayağı bir alışveriş yaptım. Çünkü eksiklerim olduğunu hatırlıyorum gittiğimde ya. Karbonat aldım. Hatta Samet diyor ki karbonatı ne yapacaksın? Aşkım dedim. Kadınların işlerini anlamazsın dedim. Kahve makinesinin içini mesela hani talimatlarda da o şekilde yazıyordu. Şu kahve makinemizin cezveleri var ya Arçelik Telve'nin, onun içini karbonat ve limon tuzuyla birlikte ovduğunuzda o kadar güzel oluyor ki yeni gibi oluyor. Başka bir şeyle de zaten ovulmuyor yani. Ben olmam yani. Ov deseler de olmam, kimyasal kullanmam. Ay şunun yakası var ya beni deli ediyor, bozulmuş. Ben normalde giyinemedim, böyle ev halimle çıktım gittim. O yüzden bununla gittim. Yumurtamız var. Şöyle Keskinoğlu. Şunu böyle koyayım. İçecek aldık bol bol. Kapi Palpi, kola. 2 tane eti karam. Cipsimiz var. 1 kiloluk un. 1 kiloluk şeker. Biraz kıymamız var. Ne kadar gelmiş bakayım. Yarım kilo kadar gelmiş herhalde bu kıyma. Peçete. Şöyle kolonya. Yine Migros'un kolonyasını aldık. Aa, çıktı. Çöp poşeti. <laughs> Şöyle poşetinden çıktı. Ondan sonra yine böyle küçük çöp poşetleri de var. Bunu da orada göstermiştim size. Durulanmayan saç bakım kremi. Bir deneyelim bakalım bunu da. Uzun zamandır saçıma farklı bir şey kullanmamıştım. Bundan biz daha önce bir ay önce aldık. Onu arabaya koyduk. Evde de lazım oluyor. Dedim ev bunun kokusu çok ferah, böyle insanı baymayan bir koku. O yüzden yine Febrez'in hava olanını aldık. O diğer kaşmir çok güzel arkadaşlar. Ama bir tık fazla sıktığınız günlerde ağır gelebiliyor. Bir de bakın şöyle Eda Taşpınar'ın, şöyle göstereyim. Vücut spreyini aldım. Bunun kokusuna orada baktık, teşhiri vardı. İnanılmaz güzel kokuyordu. Yani sarısını alacaktım normalde. Sarısının üzerinde Tiger vardı. Samet dedi ki bak Tiger'lı senlik. O da çok güzel kokuyordu ama sonra bunu koklayınca bunda karar kıldım. Böyle bu biraz da böyle simli simli çok güzel. O yüzden alayım dedim. Bir tane rolon.
Market alışverişine gitmişken biraz da bakım ürünleri de alınıyor yani açıkçası. Latte geldi şu an yanıma. Burada patateslerim var. Hatta açtım hemen. İçinden bir tane kullandım.
Artık kargo gelmedi mi?
Sonra tuvalet kağıdı aldım. <laughs> Sizi nerelere koyuyorum bir görseniz şu anda. Küçük tripodda çünkü. Acele ediyorum arkadaşlar. Bir yandan da karnımız çok acıktı. O yüzden de Samet de çok yoruldu ya. O yüzden böyle acele ettim. Hemen yemeği fırına koymam iyi oldu. Havlu kağıt aldım bir de. Havlu kağıtlarım da stok için aldım bunları. Evde de 4-5 tane kalmıştı ama ay sonunda artık yeter diye düşündüm çünkü bunlar. Şu domates sosları benim o kadar çok işimi görüyor ki arkadaşlar. Ve çok da lezzetli. Yani bunu 3-4 sefer kullanıyorum ben. Sarmaya, dolmaya, işte çorbalarıma falan aklınıza ne gelirse. İçeceklerimiz var. Bak latte her şeye bakıyor. Kapiser'in bu da çok güzel. Yeni çıktı bu arkadaşlar. Denemediyseniz deneyin. Zeytinyağını oradakini alıyorduk ya. Sonra kasada kapış kapış indirim günleri varmış Migros'ta. Bunu önerdiler bize. Bu daha da uygun fiyata geldi. Sanırım 265 falandı. Değiştirdik. Latte telefonumu devireceksin anneciğim ya. Telefonumu devirirsin. Heh, kaldık böyle küçük Hüsamettin gibi. <laughs> Şöyle yapayım, biraz uzağa koyayım sizi de. Neyse bu zeytinyağını aldık. Bu zeytinyağı da yine yumuşak giyimlik diyor. Lezzetlik hamur işi, makarna, sebze ve yemekleri için ideal diyor. Evet bu şekilde bir zeytinyağı. Bir de zaten bunu görmüştünüz. Migros'un ayçiçek yağını aldık. Bir tane maret sucuk aldım. Tulum peyniri aldık. Bunlar çok güzel oluyor ama biraz bereketsiz oluyor. Yani hemen bitiyor. O yüzden iki tane aldık. Nar ekşisini de sonunda tutturabildim. Fersan marka. Evet bu çok güzel. Biz normalde bunun plastik olanını almıştık. Bu sefer cam şişesini bulmuşken alayım dedim. Çiğ köfte canım istiyor bu sıralar. O yüzden alayım dedim, evde bulunsun. Biber. Söyleyemedim bir anda. Soğanları da sizinle birlikte seçmiştik. Domates çok pahalı. Ama domatesi mecbur aldım. 72 küsurdu yani. Samet'in iş yerine yanına koyduğum için mecburen alayım dedim. Şöyle dörtlü kukun buzdolabı poşeti orta boyunu aldım. Sonra Migros'un süngerleri falan güzel oluyor arkadaşlar. Yani aldım böyle işte iki paket. 22 lira falan da ucuzdu. Aa, erimeli olmuş tereyağı. Tereyağı aldım yine Migros'un tereyağını. Hemen dolaba atayım bunları. Ve yine Migros'un sütü. Ben seviyorum. Migros'un ürünlerini biz seviyoruz. Yani Carrefour'da seviyorum ama Migros'un ürünlerini de seviyorum. Bir tane kendime banyo lifi aldım. Bayağı bir eskimişti benimkisi artık. Oradaki duş jelini sizlerle beraber koklayıp almıştık ya. Sonra gittik, bunlar kampanyadaymış. Şu ikisi 189 liraya geliyordu. O yüzden tabii ki de yine Löpeti'den devam ettim. Bunları aldım.
Islak mendil aldım. Bunlar da yine ucuz, 10 liraydı. Latte nasıl bakıyor? Bir tanesini makyaj masama koyacağım. Çünkü orada da bazen ihtiyacım oluyor. Elimi silmek zorunda kalıyorum. Arıyorum sonra ıslak mendil nerede? Her odaya bir tane ıslak mendil mutlaka koyuyorum. Şöyle iki tane aldım. Makyaj pamuğu aldım. Bu lattişle ikimizin değil mi anneciğim? Senin gözlerini temizliyoruz bununla çünkü. Burada da yine arkadaşlar çöp poşetlerim var. Benim ellerim çok hassas, çok çatlayan eller. Yani az çok beni tanıyanlar bilirler. O yüzden her şeyi deniyorum ellerime. Yani denemediğim bir krem kalmamıştır. Bir de şunu yeni çıkmış Vaselin'in. Bunu aldım. Kokusu da çok güzel. Hatta şöyle fışkırtırken yine orada böyle burnuma kadar akıttırdım. En güzeli buydu. Birçok modeli vardı. Yani birçok kakaolusu vardı, vanilyalısı vardı. Bir de ne vardı hatırlamıyorum. Vardı, bir sürü çeşit vardı ama aloe veralısını aldım. Yine çöp poşeti. VC Blok. Aziz Allah. Bir tane Head and Shoulders şampuan aldım yine. Buradan da yine son olarak küçük çöp poşeti çıktı. Alışverişimiz bu kadardı arkadaşlar. Fiş nerede acaba ya? Fiş bende mi? Fiş çıkmadı sanki.
Neler almışız be? Şu güzel mi alışveriş?
Çok güzel aşkım alışveriş. Fişe bakacağım. Ha, cebimdeymiş, buldum.
4000 lira.
4000 lira mıydı? Evet.
Evet.
4162 lira arkadaşlar. Güzel bir alışveriş oldu. Bunları artık bana toplamak kaldı. Videomun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Yağmur durumları nasıl?
Yağmur durmuş mu?
Durmuş.
O zaman görüşmek üzere. Bay bay.